Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşamelli, mantarlı, tavuklu patates oturtma tarifi paylaşacağım. Malzemeleri yine açıklama kısmında yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi yemeği yapmaya başlayalım. Öncelikle soğanı kavuralım. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Kuşbaşı doğranmış tavukları ekliyorum. Rengi değişene kadar pişiriyorum. Mantarları da ekliyorum. Pişirmeye bırakıyorum. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Baharatları ekliyorum ve 5 dakika piştikten sonra ocağı kapatıyorum. Beşamel sosu yapmaya geçelim. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, isterseniz margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. 1,5 yemek kaşığı un ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavuralım. 1,5 su bardağı süt ekliyorum ve tuzunu ekliyorum.
Ve çırpıyorum. Ocak kısık ateşte olmalı. Koyulaşana kadar pişirelim. Karabiber ekleyip ocağı kapatalım. Patatesleri ince ince bu şekilde doğramıştım. Patatesleri borcama diziyorum. Mantarlı tavuklu yemeği ekliyorum patateslerin üzerine. Bir sıra daha patates diziyorum. Ve beşamel sos üzerine döküyorum. Kaşar rendesi serpiyorum üzerine. Kırmızı toz biber serptim ve üzerine bir yağlı kağıt ile örtüp 180 derecede pişene kadar fırına veriyorum. Son 5 dakika yağlı kağıdı aldım ve üzeri kızarana kadar pişirdim. Yemeğim pişti ve nefis görünüyor. Fırından çıkan yemeği servis etmek için kesiyorum. Harika oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Tarifimi deneyen herkese afiyet olsun.
Tarifimi beğendiyseniz beğeni tıklamayı, bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayalım. Desteğiniz benim için önemli. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.